Bizim köy eski bir köy. Ee, geçmişte bizim köylüler az hana olduğundan dolayı idare ediyorlardı. Bu e, 30-40 yıla yakın e, su azalınca, kar yağmur yağmayınca yılda en az 6-7 ay. Bazen dört ay il özel idare tarafından özel bir tanker yapılmıştı. E, köye su taşıyorlardı. Şimdiye kadar böyle idare ediyorduk. Yani her sene en az 3-4 kuyu e, vurup köyün civarında vurmadığımız kuyu kalmadı. Suyu bulamadık. Bizim buralarda susuz köy olarak biliniyordu. Herkes biliyordu. 17, 17 kuyu vurduk. 18. de e, Allah razı olsun e, o da bizim köylü dalıp şimşek adında on tarlasından çıktı. Ondan sonra parasını da ödedi, her şeyi yaptı, köye hibe etti. Yani inan ki millet gidip Gercüş'te veya civar köylerinde kendi arabasıyla gidip içme suyu veya banyo yapmak için suyu getirip öyle idare ediyorlardı. Yani çeşme vardı, azdı. Kuyruk en az 50-40 kişi kuyruğa girip yani bazı kişiler gece gidip yani biraz iki bidon su getirebilmesi için kendi evine yani millet köy perişandı. E şimdiye kadar bu vardır Çünkü biz Allah için e, suyu aradı böyle bir fiyat için değildir e, bir e, karşı bir şey almayı için değildir bu Allah için bir de köyümüz için mesela Biz köye geldi de bina yaptırdık köyü biz bina yaptırdıktan sonra su aradı. Ee, aramaya başladık. Ee, biz burayı satın aldı. Burası su yeri. Benim oğlum satın aldı. Bir köy arkadaşında. Oradan sonra bir mühendis getirdi. Dedi su var burada. Onun için de çocuk e, sondajı getirdi. Ara, su aramaya başladı. Allah böyle kısmet etti, nasip etti. Bize e, su çıktı burada.